Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Adobe e, Flash Player, Adobe Flash'ta hareketli banner yapımını öğreteceğim. İlk önce Flash'ımızı açıyoruz. Ee, bir dakika. Evet. Önce Flash'ımızı açıyoruz. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Ee, bu ekrandan ActionScript iki nokta sıfırı açıyoruz. Ve de e, çalışmamızın Properties kısmından e, ay-, boyutlarını ayarlıyoruz. Ben çalışmamı sekiz yüz yedi piksele üç yüz on sekiz piksel olarak yapacağım. Fotoğraflarımı ona göre ayarladım. Sonra, e, çalışmamı boyutlarını ayarlıyorum. Library kısmına gelerek buraya çalışacağımız resimleri atıyoruz. Evet, kapatıyorum. Çalışacağım resimleri bulalım şimdi. E, herhangi bir resim olabilir. Mesela benim tasarımım sekiz yüz yediye üç yüz on sekizdi. Buna uygun sekiz yüze üç yüzlük olan wallpaper'ları alabiliriz. Mesela şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, ee, başka şunu alalım. İsterseniz bunları hemen indirelim. Masa üstümüze yeni bir klasör açalım. Ee, slider yapımı diye adlandırıyorum. İçine giriyorum ve de buraya kaydediyorum. Birincimizi kaydettik. Şimdi ikinci resmimizi kaydedelim. Onu da kaydedelim. Üçüncüyü kaydedelim. Bu da kayıt. Ben dört fotoğrafla çalışacağım. Çalışmamı dört fotoğrafla yapacağım. Siz bunu isterseniz beş, isterseniz on, isterseniz daha da fazla bir fotoğraf sayısıyla yapabilirsiniz. Şimdi, e, indirdiğimiz fotoğrafları hepsini birlikte seçiyoruz ve de flash'ımıza gelerek library kısmına atıyoruz. Attıktan sonra, e, fotoğraflarımızın gelmesini bekleyelim. Evet, fotoğraflarımız geldi. Şimdi, e, insert kısmından new symbol, oradan mesela resim bir diyelim. Buraya movie clip seçeneğini tıklıyoruz ve de OK diyoruz. Ee, mesela birinci resmimizi atalım şimdi buraya. Sonra align kısmına gelerek, e, fotoğrafımızı hizalıyoruz. Ortalıyoruz yani fotoğrafımızı. Ondan sonra direkt, e, properties kısmına çalışmamız sekiz yüz yedi olduğu için properties'ini ayarlıyoruz ve de bunları sonradan ayarlayalım. Şimdi eski haliyle kalsın. Evet, bozduk biraz, tamamen şey yapalım. Şimdi Screen bire geliyoruz ve de insert new symbol resim iki. Tekrar bir movie clip, tip movie clip olacak. Resim iki açıyoruz. Library kısmından ikinci fotoğrafımızı atıyoruz. Align kısmından hizalıyoruz. Ve yine, e, yeni bir sembol oluşturuyoruz. Resim üç. Movie clip yine OK diyoruz. Library kısmından üçüncü fotoğrafımızı atıyoruz. Align kısmından hizalıyoruz. Ve de sonra yine new symbol resim dört. OK. Library kısmından dördüncü fotoğrafı atıyoruz. Align kısımlarını eşitliyoruz. Properties kısmına geliyoruz. Ay, pardon, e, library kısmına dönerek E, movie kliplerimizi oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra Scene bire, e, sahne bire yani Scene bire tıklıyoruz. Oraya oluşturduğumuz movie klipin birincisini atıyoruz. Şimdi movie klipimiz sekiz yüz'e üç yüzdü ama bizim alanımız sekiz yüz yediye üç yüz on sekiz. O yüzden e, fotoğraflarımızı büyütüyoruz. Width ve height kısımlarını ayarlayarak bunları fotoğrafımızı büyüttük. Şimdi Align kısmından fotoğrafımızı yine hizalıyoruz. E, library kısmına gel geliyoruz. Evet, library kısmında bekleyelim. Şimdi frameleri e, görüyorsunuz aşağıdaki. Ben e, bu slide'da bir yirmi beş frame'lik bir bekleme yapacağım. Ondan sonra e, şu, bir F altıya basıyoruz. Ondan sonra F altıya basıyoruz. Şimdi Properties kısmından stili alpha yapıyoruz. E, alfasını yüz yapıyoruz burada. Sonra kırkın üstüne geliyoruz. Yani ben böyle yapıyorum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yine F altıya basıyoruz. Pardon, yanlışlık yaptık. E, geri gelelim. Ee, geri geldik. Şimdi burada F altıya basamamışız. F altıya basıyoruz. Tekrar F altıya basıyoruz ve de yeni bir frame oluşturuyoruz. Alpha yapıyoruz. Buradan yüzde yüz yapıyoruz. kırka geliyoruz. F, e, pardon. kırka geliyoruz. F altıya basıyoruz. Sonra buradaki alfayı sıfır yapıyoruz. Sonra buraya Create Classic Tween komut Tween'i veriyoruz ve de şöyle bir deneme olarak gösterebilirim. Böyle beyazlaşıyor. Sonra kırkıncı frame'den sonra F altıya tekrar basıyoruz ve de resme tıklayarak swap komutunu veriyoruz. Swap değiştirme demek arkadaşlar. Buradan resim ikiyi seçiyoruz. OK diyoruz. Sonra elli beşin üstüne gelerek yine F altıya basıyoruz. Buraya e, sonra buradaki fotoğrafın alfasını yüzde yüz yapıyoruz. Ve de buraya yine Create Classic Tween komutunu veriyoruz. Bakın burada böyle hoş bir değişim yaptık. Evet. Şimdi e, bu fotoğrafımızı da biraz bekletelim. seksene kadar F altı yapalım. Buraya hiçbir türlü bir şey yapmıyoruz ki böyle düz kalsın. Ondan sonra tekrar F altıya basıyoruz. Buradan alfası yüz olacak. Dok şöyle bir frame arası yapalım. Buradaki alfayı sıfır yapıyoruz. Sonra buraya yine click Create Classic Tween komutunu veriyoruz. Şuraya gelerek tekrar F altıya basıyoruz ve de resme tıklayarak yeniden swap komutunu veriyoruz ve de resim üçü seçiyoruz. Ondan sonra yüz beşe gelip yine F altıya basıyoruz. Buradaki alfasını, alfasını yüzde yüz yapıyoruz ve de yine buna Create Classic Tween komutunu veriyoruz. Alfasını yüzde yüz yaptıktan sonra bu, bunu bekletiyoruz biraz. Yine F altıya basıyoruz. Hiçbir türlü bir, e, tween vermiyoruz ki böyle düz kalsın. Ondan sonra tekrar bu da gitsin diye, e, bir kere F altıya basıyoruz. Yeni bir şey geliyor. Alfası yüzde yüz olacak.
Alfa yüzde yüz olacak. Sonra yüz, yüz kırka geliyorum. F altıya basıyorum. Evet ve de buradaki alfayı sıfır yapıyorum. Sonra buraya yine Create Classic Tween komutunu veriyorum. Evet, güzel ve hoş oldu. Ee, şimdi yine tekrar F altıya basıyorum. Buradan swap komutunu veriyorum. Resim dördü seçiyorum. OK diyorum. yüz elli beşin üstüne geliyorum. F altıya basıyorum. Ondan sonra, e, buradaki evet buradaki alfayı yüzde yüz yapıyorum. Ondan sonra tekrar, e, ondan sonra, e, yüz seksenin üstüne geleyim. F altıya basıyorum. Yine hiçbir k-, şey şuraya tween vermedik. Buraya klasik tween diyoruz. Sonra yine düz kalıyor. Ee, şimdi bu resim dört olduğu için mesela şimdi bakalım. Ee, bakın. Şöyle bir geçiş olacak. Yani böyle geçiyor. Geçiyor. Şimdi en son resme geldi. Buraya dikkat edin. Direkt bu resme böyle geldi. O yüzden biraz kötü oluyor. O yüzden ben bunun üstüne geliyorum. Yine F altıya basıyorum. Yeni bir frame'e geçiyor. yüz doksan beşin üst-, üstüne geliyorum. F altıya basıyorum. Buradaki alfayı sıfır yapıyorum. Ondan sonra buraya yine Create Classic Tween komutunu veriyorum. Kontrolden Test Movie in Flash Professional. Evet, şu anda hiçbir hata olmadan slider'ımız ilerliyor. Evet, gördüğünüz gibi geçenki gibi bir hatayla karşılaşmadık. Ha, geçenki gibi yapsanız da bir şey olmaz. Ee, bir hata vermez fakat, e, görüntü biraz daha kötü olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu videoları Stil Tasarım adına çekiyorum. Herkese iyi günler. Ahmet Bilal Çelik.